Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Jailbreak'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir dakika. Jailbreak'in 17. bölümüne herkese hoş geldi arkadaşlar. Serisi hatta. Aşağıdan kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Zaten yeni mikrofon aldım. Bugün video öyle çekeceğim arkadaşlar. Yeni mikrofonla çekeceğim. Hala sezon 10'da arkadaşlar. Bir sezon 11'e geçemedik Jailbreak'te. Geçsek zaten kutlama çıkarttık neyse. Şimdi silahçıya gidiyor arkadaşlar. Evet. Geldik arkadaşlar silahçıya. Siz de aşağıdan kanalıma abone olmayı unutmayın. Hop bay bay. Kaçıyoruz. Allah. Haydi bakalım. Vur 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 vur. Öldüreceğim arkadaşlar bunu. Allah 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 Allah. Vurdum arkadaşlar gördüğünüz gibi. Efsane şekilde başladık. Şimdi arkadaşlar. Bunu böyle yapak. Evet. Şimdi arkadaşlar ondan sonra şimdi bankaya gidebiliriz arkadaşlar. Çok iyi. Bankaya gidelim arkadaşlar. Buradan uçağımızı boyatıyoruz. Uçağın boyatak. Kırmızı boyattım arkadaşlar. Kırmızı daha iyi gözüküyor. Parlıyor arkadaşlar. Gece olduğu zaman parlamıyor. Parlaklığı zaten gidiyor. <clears throat> Şimdi arkadaşlar burada da polisler, bunu da hallediyoruz. Yalnız kardeşim. Yalnız abi arkadaşlar orada hile oldu. Bu oldu orada. Hile oldu vallahi saymam. Gördünüz mü arkadaşlar nasıl hile oldu? Adam hile, hep hile. Tamam, bundan sonra uçağı almıyoruz arkadaşlar. Uçağı aldığımdan belli o sıkıntıyı yaşıyorum zaten. Bunu jailbreak'e şikayet edeceğim arkadaşlar. Jailbreak'e şikayet edeceğim. Her neyse şikayet etmeyeceğim, vazgeçtim. Arkadaşlar her seferinde oluyor o sıkıntı ya. O uçağı alamayacak mıyım ben ya? Siz karar verin buna ya. Olmaz seversiniz ben uçağı almasam olmaz ki. İlla ki Rodos'larda mı gezeceğim ben? Bu hiç olmaz zaten.
Neyse. Boş verin. Ama onda intikamını fena alacağım. Zaten burada silahımızı alak. Aynen, bir tane daha polis var. Evet, buradan silahları alıyoruz. Ondan sonra polise doğru marş marş. Allah. Fazla olmadı mı birazcık? Bir dakika, fazla oldu birazcık. Abo. Yemin ederim var ya, efsaneyiz ha. Çıkayım vurayım ben bunu ya. Vurdum arkadaşlar. Mükemmeldi. Aynen. Hiçbirinde bir şey yok arkadaşlar. Kart mart vermemişler. En azından bu uçağı alak arkadaşlar. Bu uçak sorun yok bunlarda. Ama Kobra'yı alayım ya. Kobra uçağını yeniden alacağım arkadaşlar. Kobra uçağı alayım. Olmaz yoksa. Ya dalga mı geçiyorsun benimle ya? Ne yapıyorsun? Mal mısın ya? Neyse arkadaşlar, boş verin. Öldürdüm. 2 saattir dibimde devran gibi dönüyor ya. Bak orada şey geliyor arkadaşlar. Banka arabası geliyor. Hemen uçup bunu almamız lazım. Zaten paramız da arkadaşlar 1.1 M arkadaşlar. Şimdi bunu alıyoruz. Banka arabası nerede? Adam nasıl gidiyordu yalnız ya. Hile resmen. Şimdiki banka arabası. Banka arabası yok ama polisler var. Aa, o nasıl gördü lan? Onun grafiği kaç? Bu çocuk pro. Bu çocuk proydu. Gel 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 gel. Oh my god. What the fuck.
8 ya. Arkadaşlar vuruldum. Adam öldürüyor, canımız gidiyor resmen ya. Resmen canımız gidiyor adam öldürdüğünde. Çok sinir edici. İki kişi bir çıkarsanız tabii ki de vurursunuz. Mallar hareket etmeyin o kadar da. Bir kişi gelseydiniz. Ama o çocuğu öldüreceğim ya. 2 aldı intikamı. Ondan 9 kere alacağım ya. Sinir ediyor insanlara ya. Sinir hastası olduk. Şimdi arkadaşlar onu yeniden gidiyorum vurmaya. Burada burada burada. Vurdum. Bu kadar kolay. Hallettik. Güzel de bankaya gidelim. Bankaya doğru ilerliyorum. Bankayı da soyak arkadaşlar. Bankaya doğru ilerleyek. Siz de şu an kanalıma abone olmayı unutmayın. Şu an arkadaşlar sesim hangi mikrofondan geliyor derseniz ikisinde de geliyor. Sesim size ikisinde de geliyor arkadaşlar. İki mikrofonda da geliyor. Bunu bırak. Tamamdır. Şimdi bankaya doğru ilerliyoruz. Benim önüme bunu kurdu. Hemen buna yakalanmıyoruz. Bankaya geldik. Yalnız o şeyin üstünden geçtim, tekerleklerin patlatması. Nasıl ölmedik ya? Bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar 1.1 M ile paramla soygun yapacağım. Evet. Şimdi bankayı soyuyorum. Binaya polis girdi. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Bir şey olmaz. 17 B. What the fuck. Tamamdır. Mükemmel. Canını azalttık. Azalttık. Sıkıntı. Korkunç. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi vurdum. Çok seri oynuyoruz. Efsaneyiz. Bunu vurdum arkadaşlar.
Şimdi yeniden geliyor arkadaşlar. Ne yapayım ben bunu 2 saattir böyle vurmaya çalışıyor ama vuramıyor. Dur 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 dur. Hey hey hey. Step. Arkadaşlar tutuklandım. Yenilgi. Ay 2 saattir adam mermi değiştirecek ya. Karakterimiz 2 saattir mermi değiştirecek. Bu nedir ya? Beni bekleyin bari ya. Tamam. Buraya geldik. Gelmemizin sebebi niyeyse bu adamı dövmeye geldik. Ama sinirleniyorum ha. Yine aşağı mama. DP'yi koyacağım vallahi billahi ya. Abi niye ölmüyor? Bak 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 ya. Kurnaz ya. Bakın arkadaşlar, gördünüz mü kurnazlığı? Nankör. Kurtarıyor tutukluyor. Kurtarıyor tutukluyor. Tamam yeniden. Yeniden. Tamam. Sıkıntı yok. Canınızı sıkmayın. Bir şey olmaz arkadaşlar. Bir şey olmaz. Hep onları yeniyor zaten. Tamam, şimdi hapishaneden kaçıyoruz arkadaşlar. Yeniden silah alıyoruz. Ne var şu hapishanelerin kapısını açma olsaydı arkadaşlar. En azından o suçlu arkadaşlarımızı kurtarırdık. Şimdiki arkadaşlar yeniden hapishaneden kaçıyoruz. Bakın orada polis var arkadaşlar. Aha adam var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Hemen giriyoruz içeriye. Teşekkürler. Tamam. Bunu öldürüyoruz. Vurduk. Tamam. Buradan kartı aldık arkadaşlar. Şimdi kaçıyoruz hapishaneden. Oley. Oley. Harika. O neydi be? Aa, geliyor bizimki arkadaşlar. Beni tutuklayan geldi. Gel gel. Şimdi arkadaşlar bunu da vuruyor. Olamaz.
Aynen. Öldü arkadaşlar. Allah rahmet eylesin. Bunun da kartını alak. Toplam 2 kartımız oldu arkadaşlar. Ben bu kartların ikisini de ne yapayım? 2 tane çıktı toplam. 2 tane. Hemen arkadaşlar buradan da bunu alamıyoruz. Çünkü o anda polis geliyor. Aynen. Beni bırakmıyorlar. Ama sinirlenmeye başlıyorum. Bunların sorunu ne? Şu ana kadar oraya yetişmiştim var ya. Oraya yetiştim, ne yapacağımı boş verin. Ama şu polislerden bir kurtulmamız lazım. Salın. Beni salın. Kanala abone olun arkadaşlar ya. Bunlardan kurtulmanın bir yolu yok. Şimdi ben bunlardan nasıl kurtulacağım arkadaşlar ya? Şimdi arkadaşlar ben bunlardan kurtulmak için yapacağımın tek görevi buradan çıkmak arkadaşlar. Buradan çıkıp kaçmaya çalışacağım işte. Tamam arkadaşlar. Buradan kaçmanın bir yolu var. Burada kaçmak çok zor ya. Evet arkadaşlar. Şimdi buradan kaçacağım. Kaçabilirim. Kesinlikle bunu yapabilirim. Biz ne yapıyoruz arkadaşlar? Neyse. Şimdi kaçalım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar buradan kaçmanın tek bir yönü var. Buradan kaçmak aynen. Allah. Hemen hemen kaçıyoruz. Kaçtık. Allah. Yok artık ya. Arkadaşlar bu ne? Abi bu ne? Kaç. Kaç. Kaç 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 kaç. Sanlar kaçıyoruz ve bunu satın alıp gidiyoruz. Aynen arkadaşlar. Vur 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 vur. Vur. Ay senin ben var ya. Ölmüyor ölmüyor ya.
Vurdum ya. Vurdum. Kartını da aldım ama. Ha ha ha. Ama pistolmuş, silahmış ya. Silahmış, ben silah ne yapayım arkadaşlar ya. Ya şu adamlar benim peşimi niye bırakmıyor ya? Önce sizin sorununuz ne ya? Sorun ne sorun? Biri bitmez biri başlar. Şimdi arkadaşlar. Şimdi yeni başlıyoruz. Aynen. Şimdi burada polisleri tutuklayacağız arkadaşlar. O zaman başlayalım. Evet arkadaşlar, vurduk gördüğünüz gibi. Bunun key kartını alak arkadaşlar. Ondan sonra bankaya doğru ilerleyelim. Zaten hep bankada tutuklanıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar artık bir milyon paramızdan harcasak mı arkadaşlar? Harcasak mı? Harcayak bence ya. Bir miyi harcayak. Ben bunu alacağım ya. Bunu alacağım arkadaşlar. Kararımı verdim. Bunu vurmadan onu alamayız bence de. Aynen arkadaşlar. Bunu birazdan alacağım arkadaşlar. Videonun sonunda alabilirim. Aynen. Videonun sonunda alacağım arkadaşlar. Başlıyoruz. Şimdi. Tamamdır arkadaşlar. Polis gelirse şimdi onu vuracağım. Bounty'm 1000 TL zaten. Buradan bu bankayı açacağız arkadaşlar. Soygun yapacağız bu bankaya. Liberty, hadi bakalım. Go go go. Evet arkadaşlar, zor bir görev, zor bir iş bizi bekliyor yine. Allah. Yalnız kötü oldu ilk baş. Evet, mükemmel, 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 mükemmel. Video like atın arkadaşlar. Beğeni atın durmadan. Mükemmeldi. Mükemmel. Evet arkadaşlar, efsaneydi. Gerçekten efsane. Mükemmel. Zaten çok kötü oynuyorlar arkadaşlar. Hepsinden iyi oynayan biziz. Tamamdır. Şimdi bankaya girdiği an öldürürüz arkadaşlar. Siz de video like beğeni atın. Şimdik. İşte o an şimdi başlıyor arkadaşlar. Kaçacağız şimdi birazdan.
Evet arkadaşlar. Ay her taraf polis dolu ya. Ben nereden kaçacağım? Kapının önü sarılı. Ben ne yapayım? Neyse arkadaşlar. Biz Allah. Allah. Abi adam pro pro. Adam elinden geç uçacak ya. Allah. Dur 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 dur. O neydi be? Dur. Tamam. Tamam, sıkıntı yok. Tamam, yok bir şey. Allah. Çocuk bizi öldürecek ya. Bu neresi yok bir şey. Tamam. No sıkıntı. Dur dur dur, sakın çıkma. Sakın çıkma, olduğun yerde kal. Öyle öyle kalırsın. Buraları taradık, hiçbir şey yoktu arkadaşlar. Öldürürüm ha. Abi yuh ya. Vurdum arkadaşlar. Şimdi son sıralama kaldı arkadaşlar. Buradan çıkacağım arkadaşlar. İzin olursa bana ben kaçar diyeceğim. Çıkacağım işte. Buradan sonunda çıkmanın bir yolunu buldum. Bombayı patlatıp çıkacağız arkadaşlar. Başka bir yöntemi yok çünkü. Buradan böyle geçsek. Buradan hiç kimse yok. Tertemiz. Buradan böyle gidelim. Ultra grade aldık. 3000 TL'de maksimum oradan geldi. Efsane. Video beğen arkadaşlar. Evet, bu adam benim peşimi niye bırakmıyor? Sorun orada. İkincisi, şimdi bunu vuracağız. Ayrıca bu niye burada? İki, seni öldüreceğim. Abi bu ne? Adam pro pro. Yok, biz noobluk yaşıyoruz da o proluk yaşıyor. Neyse arkadaşlar, şimdiki arkadaşlar birazcık da onu pataklayıp videoyu bitireceğim. Bir dakika. Tamam. Şimdilik Başlıyoruz. Açılsın kapı. Açıl susam açıl. Evet arkadaşlar, sağdan soldan üstten alttan donat 360 Afrika karşısı donat mıydı? O neydi arkadaşlar ya? Neyse arkadaşlar. Şimdi buraya geçiyoruz. Çok rahat buradan geçiyorum. Böyle uçarak geçiyorum. Maşallah canımız da bir yandan da gidiyor. Şimdi son bir can daha buraya geçiyorum arkadaşlar. Yes, yes. Allah. Düştüm ya. Neyse arkadaşlar. Videonun sonuna gelelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kal. Herkese bay bay. Video beğenip like atmayı unutmayın. Lütfen video like atın, beğenin.